Evet, alüminyum radyatörlerimiz bunlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu alüminyum radyatörleri e, üzerlerinde koruma kılıflarıyla birlikte geliyor. Bunları kullanmadan önce e, sıyırmanız lazım. Zor değil. Hemen şöyle köşesinden e, açılabiliyor. Şimdi e, ben bunu alırken alt bunu alırken e, alttan giriş, alttan çıkış e, olarak aldım. E, dolayısıyla e, radyatörleri de bağlarken e, bu şekilde bağlayacağım. E, üst tarafta herhangi bir şey yok. Sadece e, bir e, manuel pürjörü var. Yani hava almak için kullanılan manuel, manuel pürjörü de e, şurada. E, ne geldi paketin içerisinde? İki tane askı aparatı var. Bu askı aparatının ölçüleri e, farklı. İster kısa kenarını, ister uzun kenarını kullanabilirsiniz, her ikisini de. Şu şekilde düber ve vidaları geldi. Şunlar, şu küçük parçalar, e, plastik parçalar e, üstüne konulacak şöyle e, yerler. Bu da bu da onun üstüne binecek arkasından. Şimdi içinde bir tane de şu şekilde yuvarlak bir parça çıktı. Bu arkadaşlar e, yönlendirme takozu diye geçiyor. Ya da başka bir isim de olabilir. Benzer bir isim olabilir. E, bunlar aslında eğer e, giriş ve çıkış yerleri biliniyorsa fabrikada e, sizin için yerleştiriliyor bunlar. Ama e, mesela benim durumumda olduğu gibi, yani suyun giriş ve çıkış yerleri belli değilse o zaman bu şekilde haricen geliyor. E, dokümanlarında diyor ki yani eğer on, e, on panelden büyükse e, bunu dört ile beşin arasına koyacaksınız diyor. Yani bir, iki, üç, dört. Yani şuraya bunu koymamız lazım. Normalde burası arkadaşlar şu su giriş yeri. Şuradan giriyor su. Alttan giriş, alttan çıkış. Şuradan da çıkıyor. Bu takoz sanıyorum burada suyun doğrudan geçişini engelleyip şu şekilde yukarı kısma ve oradan da aşağıya dağılarak daha etkin bir ısınma sağlaması amacıyla geliştirilmiş diye düşünüyorum. Tabii bunun tam yerini tespit etmek için ben şöyle arkadaşlar bir çubuk kullanacağım. Bakın tam şöyle şuraya kadar ittirdiğim zaman olay bitmiş oluyor. Şimdi ben ne yapayım? Şuraya bir tane işaret koyayım. Tamam mı? Şuraya, tam şuraya. Hı.
Şöyle. Yani bu buraya gelene kadar ben bunu çakarım. Şimdi kolektörler burada, fakat bu kolektörlerin nereden çıktığını veya hani girişlerin veya çıkışların nereden olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Buradan bir tanesini açacağım. Yukarıdan kırmızılardan bir tanesini. Acaba mesela e, buradan mı su çıkacak yoksa buradan mı su çıkacak diye bakacağım. Şimdi normalde bunların tabii hepsinin uçları açık. Toplam on altı tane uç var. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evin içerisini çok batırmamak için. Çünkü şimdi pat diye su çıkacak. Ya bez koymam lazım falan fıstık. Bunun yerine şöyle yapacağım. Her birisinin başına birer tane balon takacağım. Yani o balonlar muhtemelen böyle hani bir tanesi su açınca hemen kabaracak veya şişecektir. Ve böylece e, hangisinin giriş hangisinin çıkışı olduğunu tespit edeceğim. Şunu açıyorum. Bu radyatör girişi. Şöyle açtım. E, şimdi bunların hepsi kapalı. Şuradan başlıyorum, tamam mı? Önce bunu açacağım. Şunu açtım. Evet. Bu açıldı. Şimdi buradan su boşaldı ama tabii yeteri kadar boşalmamış olabilir. Şimdi şuradaki mavi vanadan biraz su basacağım. Büyük bir ihtimalle şu ya bu ya bu diyecektim ki bu şişmiş zaten. <laughs> Hatta su gelmiş bunun içerisine. Birincisini bulduk. Kolay oldu. Etrafta batmadı. Yani şu birinciyi açtım. Şurası açıldı. Dolayısıyla bakın burası giriş. Yani normalde hani sağ tarafta giriş olabilir diye düşünüyorduk ama burada sol taraf giriş. Şimdi bunların üzerlerine e, yazalım. Tamam mı? Şurası mutfak. Yazıyorum. Evet, şimdi e, koridor hariç koridorunki sağdan girişi var. Diğer bütün odaların ve e, havlu panların girişi soldan. Gerçi havlu panlara e, takoz koymayacağımız için bir önemi yok. Ama diğer yerlerde önemli çünkü takozu giriş tarafının olduğu yerden koyacağız. Evet, şimdi arkadaşlar takozu çakıyoruz. İlk kısım biraz sert çekişleyen yapıyorum. Evet, daha sonra şöyle daha büyük bir e, bu buraya kadar geliyor mu? Gelmiyor. Bunu da çakacağım. Şöyle devam. Şimdi şu işaretli çubuktan çakmaya devam. Tamam.
Hop, biraz daha. Tamam. Şimdi kenarlarda kullanacağımız vanalar bunlar arkadaşlar. Köşe vanaları. Bunun bir tarafı e, pex borular için e, tasarlanmış. Bilezikli. İçerisinde bunun e, şey bilezik diyorum, yüzük. Yüzüklü. Yani yüzük bilezik fark etmez. Nerede bunun bileziği? Şu. Önce bunu takacağız. Sonra bunu takacağız. Bu bunu sıkıştırdığımız zaman plastik boruyu sıkıştıracak. Tamam mı? Şöyle. Bu zaten kendisi çıkar. Şu şekilde çıkıyor bu. Bunu böyle yerleştireceğiz. Hı. Şimdi e, bunun diğer kısmı arkadaşlar burası. E, şu kısım radyatöre geçecek. E, ustalar genellikle e, şuraya e, sızdırmazlık e, yapıştırıcısı kullanıyorlar. Böyle mavi renkte ya da bazen kırmızı renkte. Ben e, arkadaşlar e, eski stil kullanacağım. Önce kendir saracağım. Üzerine de teflon koyacağım. Sadece teflon kullanırsanız arkadaşlar buradan sıyrılır. Kendir kolay kolay sıyrılmaz. Yani böyle eski stil yapacaksanız mutlaka kendir sarın. Şimdi bunu arkadaşlar takabilmeniz için on iki numara alyana ihtiyacınız var. Tamam arkadaşlar. Dişli sonuna kadar sıktı. İşlem tamam. Evet. İki boru eksenden yüz elli dokuz buçuk. Bunun da şuradan başından sonuna yüz elli buçuk. Dolayısıyla dokuz santim şurada fark var. dört buçuk buraya düşüyor. dört buçuk buraya düşüyor. Aslında normalde şu aranın arkadaşlar eksenden buraya kadar üç buçuk olması lazım. bir santimlik bir fark var. Bu bir santimlik muhtemelen çok bizi etkileyeceğini düşünmüyorum. Şimdi nereye asacağımızı karar verebilmek için bunun en kolay yolu arkadaşlar bunu şöyle ortalayıp arkasından işaretlemek. Şöyle bakıyorum eksenden. Burası dört santim. Evet, dört buçuk santim. Diğer tarafı kontrol ediyorum.
Evet. Tamam. Peteğin asılacağı yer burası. Bizim deleceğimiz yer burası. Dolayısıyla yaklaşık böyle ortadan bir santimetre öteye kaydırmamız lazım. Tabii bunun yönü önemli. Eğer bu şekildeyse işte ortadan içe doğru veya ortadan dışa doğru, buna siz karar vereceksiniz. Bunu nasıl kullanacağınıza bağlı. Ben bunu mesela bu şekilde dışa kullanacağım için ortadan bir santimetre içeride olacak şekilde yaklaşık bir yer belirleyeceğim. Bu şu bölge. Tamam mı? Bir tanesi şurası. Diğeri de hemen işaretliyorum. Şunun tam ortasına gelecek şekilde delik delebilmem için yerden altmış santimetre yukarıdan bir delik delmem lazım. Fakat şöyle bir şey, sizin durumunuzu kontrol etmeniz lazım. Yani mesela yerde bir eğiklik olabilir. Yani küçük peteklerde çok fark etmez de mesela iki metrelik bir petek kullanacaksınız. Aradaki fark belki yarım santimetreye kadar, belki bir santimetreye kadar, yani yerin durumuna bağlı çıkabilir. Dolayısıyla bir su terazisi kullanmanız gerekiyor. Ben de e, lazer terazi olduğu için e, lazer teraziyle yaklaşık işte altmış santimetrelik, ben ayarlamıştım yani daha önceden. E, altmış santimetrelik bir alanda e, tam şunun hizasından deliği deleceğim. Bakalım altmış santim var mı? Evet, tam altmış santim. E, işaretlediğim yer şurasıydı arkadaşlar. Yani şu çizginin tam üstüne çakalım. Evet. Eyvallah. Şimdi eğikliğini kontrol edelim. Özür özür özür. Şeyi unuttuk. Bir saniye. E, plastik aparatları takmayı unuttuk. Onları hemen yerleştireyim. Şöyle. Ölçtüm, iki tarafta aynı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan ne kadar keseceğimize bakacağız. Yerini tam tespit etmek için. Evet. Tamam mı? Hı. Şimdi keseceğim yeri işaretliyorum. Kalemim nerede? Tam şuradan kesersem olur. Şurayı kesiyorum şöyle. Tam şöyle çizgiye kadar getireyim. Evet. Düzgün bir şekilde keselim. Şimdi e, ileri geri sallıyorum. E, iyice kesin diye. Bu borular normal çok sert borular değil. Yani sertlikte bu güce karşı eğiliyorlar uçları. E, bunu hiç böyle e, sağa sola sallamadan keserseniz bunun baş kısmı eziliyor. Ezildiği zaman da e, yüzüğünü içine sokmakta zorlanıyorsunuz. Tekrar düzeltmeniz gerekecek. Niye uğraşasınız? Hemen böyle çabucak daha rahat bir şekilde takılıyor işte. Tamam mı? Önce şunu takıyorsunuz. Sonra da yüzüğünü geçiriyorsunuz.
İçindeki aparatı yönünü bulabilirsiniz. Çok zor değil aslında. Şöyle şapkalı bir kısmı var bunun. Bakın şöyle şapkalı. Bu yukarıya gelecek. Şöyle şunun içine gelecek. Şöyle yerleştirdim bunu da. Hoppa. Bunu yaptıktan sonra artık buraya su vermek kalıyor. Biraz su verip şuradan havasını alacağız. Biraz su verip şuradan havasını alacağız. Ben şimdi su vermeyeceğim buna. Çünkü bizim buralarda su kesildi ve çamurlaştı su. Eğer şebekeden su verirsem buna, bunun içerisine muhtemelen çamurlu su girecek. E, su verme işlemini daha sonraya bırakacağım. Zaten çok da zor bir şey yok. Hemen vanayı açacağız. E, ona aslında ilk başta göstermiştim. Yani e, boruların nerelerinin giriş ve nerelerinin çıkış olduğunu e, göstermek açısından size göstermiştim. O şekilde suları basacağız. Evet arkadaşlar, bir başka tamir bakım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.